Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber The Wolf Among Us diye Among Us diye bir oyun oynayacağız. Oyunun ismini daha yeni öğrendim. O yüzden pek iyi okuyam okuyamayabilirim. Arkadaşlar isterseniz başlayalım diyeceğim de zaten başlıyor. Bekleyin arkadaşlar. Ben iki dakika bir şey yapıp geliyorum. Evet geldim arkadaşlar. Karakterimiz bu. Arkadaşlar bu hikayeyi anlatayım. Burada çizgi çizgi film karakterleri derken yani masal karakterleri var. Mesela nineyi, nineyi yiyen kurt vardı ya. Sonra nine şey oluyordu, iyileşiyordu, bu kurt ölüyordu. Ha. Biz şu anda oyuz ama öyle kötü değiliz. İyiyiz. Ve burada tüm kahramanların yok. Bir birkaç tane var. İsterseniz başlayalım. Başladık. Evet arkadaşlar şimdi buradayız. Yani kadını kurtarıyoruz. İşte böyle. Şu an sonra buna dönüşüyoruz arkadaşlar. Episode beşte. Ama bunlarda da dönüşeceğiz galiba. Evet, başlıyoruz. Niye başlamıyorum? Heh, başladı. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Başlıyoruz. Başlayacak mı? Bu arada İngilizce, yani ben okumaları bilemem. İngilizce olduğu için ben okuyamam. Eğer varsa bir daha şey yaparım. Yani çekerim. Bir daha oynatırım yani. Bizim karakterimizin ismi Bigby. Başlıyoruz arkadaşlar.
one oh five today, again, if you missed it, the record for the date. Hottest ever in June, uh, one oh three now. That humidity looks low, but remember, the hotter The air is, the more moisture it can hold. So one oh three with
Ama başlayalım. Arkadaşlar beş saattir başlamadı. O yüzden yani sinir kapanlar varsa yoruma yazsın. Ben kaptım. Çünkü beş saatte başlayamadı. Karakterimiz arkadaşlar bu adam. Arkadaşlar şu anda ben mesela bir şey önermeyeceğim. Yani şöyle olacak böyle olacak demeyeceğim. Siz kendiniz izlersiniz artık video bitene kadar. İzle, izleyeceksiniz ama ne olur izleyin ve videoma like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Evet. İniyoruz. Bakalım adamı nasıl döveceğiz. Ama şu anda adamı camdan atarken yanlışlıkla kendimiz de ölebiliriz. Yani ben bir yerde öyle gördüm. Ve bu oyunu ilk defa oynuyorum. Sizin karşınızda ilk defa başlıyor. Evet arkadaşlar şuna baksanıza. Kurbağa.
Shit. Bigby! Listen, mate, I, I know I don't look human. It's a problem, I get it. I just stepped out the apartment for just a second to see what kind of damage this drunk shit is doing.
Evet başlıyor.
Just cut me a break, yeah? I'll get me glamour first thing in the morning. Cross my arm.
Ben bunları bilmediğim için yani kafadan atacağım.
Looking at a three-foot chop in a sweater. That's a problem. If you can't afford to look human, you're going to the farm. It's as simple as that. You can't send me out to live with those animals.
Yani ben daha İngilizceyi tam çözemedim.
You know what I mean.
Daha başlangıçlardayım.
Go see a witch. Get a glamour. Bigby, they're bleeding me dry, mate. The quality of the smell goes down, but the rates keep climbing up. Do you have any idea how much it costs to have an entire family of glamour?
Yalnız kaplumbağanın boğazları neden böyle şiş bilmiyorum.
Then get it fixed.
Çok merak ediyorum yani.
Toad.
Neden öyle bir şey var?
Whatever it costs, it's worth it. You don't want me catching you out of glamour.
Ve biz bir tane kaplumbağa ile konuşuyoruz. Saçma.
Fucking hell! See? This is what I called you about, Sheriff. You're just gonna stand there? Do something, Bigby, before it completely tears up the place.
Şuna bak ya.
I should probably go handle this. Yes, please. Thank you.
Çıktı. Bye. Goodbye diyor.
Go shite. Tell me how to spend my money.
Goodbye.
Dad, the lights are shaking again.
What did I say? You want a big bad wolf to take you away?
No.
Kurbağanın sevgilisi bu.
Then get the fuck back inside.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu videoları telefondan çekiyorum. Yani bilmeyenleriniz varsa öğrensin diye diyeyim. What? Koş koş. Oraya. Elle deneyelim bakalım açılacak mı? Hih!
Whoa.
Arkadaşlar psikopat. İşte bunu döveceğiz. Kadını kurtaracağız. Hey. Psikopat ya.
Kill you!
Ne yapmış kadına?
All right, what's going on here?
Of. Sarhoş.
What are you gonna fucking do, huh? Get the fuck out of the way before you get the axe again.
Sen hayırdır oğlum? Hayırdır la?
You're drunk, all right? Think this through. If you keep on like this, I won't have any choice but to put you down. Put me down?
Gel lan.
Got a shit fucking memory, Wolf. It's not how it went last time.
Üf, dövüşmek istiyorum hadi ya. Tuttuk.
Gotta calm down.
Al sana. Ya ben ne yaptım ya? Bıçak aldı bak. Psikopat. Ne oluyor lan? Bıçak vuruyordu. Vuramaz ama. Oo, fena hırpaladık adamı. Al sana. Of. Of. Mm. Mm. Al. Manyak psikopat. Al lan sana. Al. Al sana. Oh. Fena vurdu. Hadi. Oh. Anam. Kadını dövecek zannettim. Hadi pot. Ayağına yaptık bak bak. Pot. Oy. Evet. Baltayı aldı. Kafamıza geçirecek baltayı. Kafamıza kafamıza vuracak. Ay. Ay. Hoppala. Pot. Süper bir hareket. Pot. Ve arkadaşlar size bir sürprizim olacak. Adam ölmedi.
Adam herif ya, ölmüyor.
Look, I'm not leaving until I get what.
Kaç kere vurduk gördünüz ama ölmüyor, baksanıza. Keltoş.
Put you on the ground. Shut up. Oh, fucking shit. You broke my jaw. Bastard.
Ölüm sen hayırdır lan?
Will you talk? Fuck you.
Ama kadının ağzı çok kötü ya. Ağzını burnunu kırmış ya.
What the hell is going on? What happened?
A little misunderstanding that turned into a real shit show.
Kırmış ya. Arkadaşlar,
Don't worry, you saw the best bits.
kadın cinayetlerine çok üzülüyorum.
There's more where that came from, Curly.
Gerçekten de.
Knock it off.
Yani bazı erkeklerimiz, yani
What are you doing here?
These lips are sealed.
bazı insanlar kadınları dövüyor.
What's your name?
Whatever you'd like it to be, handsome.
Bu arada size demiyorum, bazı sözümü dinlediyseniz.
Don't make this more difficult than it has to be.
Sorry, Sheriff. Wouldn't want to add any difficulty to your night.
Why was he hitting you?
He asked me if I recognized him, knew who he was. I said I didn't. He started beating on me. Then you showed up, started beating on him. That about cover it, hun?
I'm the woodsman, you whore. I saved Little Red Riding Hood from this monster.
Haydi.
I cut this fucker open and filled his belly full of uh, stones and threw him in the fucking river.
Ow.
That's who the fuck I am, you stupid bitch! Hey, what did I say about that word? Uh, come on!
Fox. İşte bura. Ve bizim canımız. Şuna bakın. Ölmedik ama. Biz bir kurt adamız.
Ah, shit.
Size bir tane daha sürprizim olacak.
Hey.
Arabam diyor burada.
My car. Yeah.
Arabamı kırdın diyor.
Give me a second.
Özür dilerim diyor adam da.
Oh, no, by all means. Take your time. Uh, sorry about the car. We ended up going out the window.
Ama daha doğrusu şimdi dedi.
Couldn't be avoided.
Hani ben konuşturdum.
Can't be mad at you.
Sorry demek pardon demek nasılsa.
Called you, and you come to help. I can't be made. But even when you help, things end up more fucked than they started.
Sürprizim
Well, at least you're not fucked.
şimdi başlayacak galiba. Başladı. Görüyorsunuz adam ölmüyor ya, ölmüyor. Öl artık. Öl. Geberteceğim oğlum seni, öl. Hadi hadi hadi. Ay çok zorlanıyorum. Ay. Aa. Koş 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 koş. Aa, zorlanıyorum. Hadi. Allah. Ölüyorum, öleceğim, öleceğim, öleceğim lan, öleceğim. Ölüyorum.
Ya kral. Ay kraliçe pardon. Pardon ne bu? Arkadaşlar adam nedense ölmüyor bak. Adam yine ölmedi ya. Kafasında balta var, ölmedi. Saçmalığa bakar mısınız?
You can't be doing that.
Oh olsun vallahi.
I'm just getting what he owes me. You all right back there?
Ve bizim bir anda orada bizi boğarken gözlerimiz sarı oldu.
Your eyes? You're not
Kurt adamız ya.
Quit it.
Bir anda kurt adama dönüşecektik.
great.
Sinirlendiğimizde kurt adama dönüşüyoruz.
The guy's got an axe in his brain. He's not feeling that.
It's more from me. He'll be.
I'll kill you, you fucking bitch.
Let me help.
Ben de görmedim ama biliyorum yani. Leather.
Guy's having a bad day.
That makes two of us. I guess it's a good thing fables are hard to kill.
Suppose it is.
Evet. Kadın çantasını alıyor. Normal. Çıkmıyor. Adam neydi ama ya? Ölmüyor ya. Ya tamam anladık, ölmüyor Cemalcan ya. Sigara.
Come on.
Ve yakamıyor. Yakamıyor. Çünkü bitmiş. Yardım edeyim.
That's a nasty habit.
You're joking, right? Good, you're joking.
Evet.
Who do you work for, really?
These lips are
Hadi.
Hey, you like my ribbon?
Beautiful.
Thank you.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum.
Feel like we've met before.
Bay bay. Arkadaşlar on beş saniye yapayım.
Probably have.
Devam ettireceğim. Hepinize bay bay.